on dokuz Eylül Gaziler Günü nedeniyle Kütahya'da tören düzenlendi. Zafer Meydanı'nda koronavirüs tedbirlerinin uygulandığı törende Kütahya Valisi Ali Çelik, Garnizon ve Hava Er Eğitim Tugay Komutanı Tuğgeneral Necati Gündüz, Belediye Başkan Vekili Salih Özen ve Türkiye Muharip Gaziler Derneği Kütahya Şube Başkanı Şaban Başoğul Atatürk anıtına çelenk sundu. Saygı duruşunda bulunulması ve İstiklal Marşı'nın okunmasının ardından konuşan Başoğul şu ifadeleri kullandı.
Türk tarihinde İslam öncesi ve şehitlik ve gazilik onuru vardır. Her Türk bu onurda kavuşmak için vatanı, milleti, bayrağı, milli marşı, soyadları ve kutsal değerleri için savaşmıştır. Çünkü milli karakterimizde olan bu duyguların Türk ulusu ve her bireyi için vazgeçilmez, anlamlı ve önemleri vardır.
Buradaki törenin ardından Vali Çelik ve protokol üyeleri, Türkiye Muharip Gaziler Derneği ve Türkiye Harp Malulü Gaziler Şehit Dul ve Yetimleri Derneği Kütahya şubelerini ziyaret etti. Vali Çelik burada yaptığı konuşmasında Rabbim bizleri şehit ve gazilerimize karşı mahcup etmesin dedi.
Onları yad etmek, hayırla yanmak bizim en büyük görevimiz. Özellikle geride kalan ailelerine, gazilerimize sahip çıkmak da devletin en büyük görevi. Rabbim şehitlerimize, gazilerimize bizleri mahcup etmesin. Devlet olarak, kamu görevlileri olarak.